This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. And two, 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 two. Here we go.
Derdin ne çocuğum?
Birinci sınıfta olmak için fazla zekiyim. Üçüncü sınıfta olmam gerekiyor.
Yürü müdüre gidelim.
Tamam hocam. Bu soruları bilirsen üçüncü sınıftasın. Anlaştık müdür. Beş kere beş, yirmi beş. Altı kere yedi, kırk iki.
Peki ineklerde dört, bende iki tane olan şey ne?
Bacak.
Senin pantolonunda olup benim pantolonumda olmayan şey ne?
Cep.
S ile başlayıp K ile biten üç harfli bir kelime.
Sek. Hocam bunu üçe değil beşinci sınıfa koyalım. Sorduğunuz soruları ben yanlış cevapladım.
Ama götümü beğendin.
Oha!
Benim götümü beğendin sen.
Aa.
Senin götünü kim beğendi?
Buna çok çalıştım, yapabileceğime inanıyorum. Oldu mu?
Eylül! Eylül! Eylül!
Yeter, içme şunu.
Korkma avukat. Ben de bu hayat varken sigaradan ölmem.
Bir slime videosu çekeceğiz.
Evet. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Hayır, ne yaptım ben? Ne yaptım? Bizim zıp zıp jelimiz. Bunun, bu normalde bir slime tutkalı. Böyle diyoruz. Gördün. Evet, bunu...
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin. Adamı madam yaparlar, madam. Ya Allah!
O günden sonra...
O günden sonra yani yıllarca e, birçok şeyini paylaştığın insanlar. Yani hani bir insana on kez verirsin. <laughs> Sonra, sonra bir kez vermezsin.
Abi bizim bir arkadaşımız var. Adı Hasan. Yeni koronayı atlattı. Ona bir video hazırlıyoruz. Hasan geçmiş olsun der misin? Hasan'cığım, korona olmuşsun. Ee, geçmiş olsun kardeşim. Umarım bir an önce sağlığına kavuşursun.
Tamam, bu kısmı alırsın.
Ve amına kodum memleketin yarısı korona oldu. Ne sikime video hazırlıyorsunuz? Her koronaya şey mi yapacağız?
Maneviyat benim için daha değerli. Maddiyat hiç gram değeri yok.
Maddiyatın değeri yok mu arkadaşlar?
Maddiyatın, maddiyatın değeri yok diğer insanın zaten maddiyata ihtiyacı olmuyor genelde. Böyle bir paradoks var. Onun için.
Mam. Mam. Bir şey öğrendim. Ee, ketçapın üstüne ananı <laughs> ketçapın üstüne tuz dökünce böyle çok ısınıyormuş. Gel bak. Baya böyle bir sıcaklıyormuş. Uf. Gel bak. Çok sıcak.
Çok sıkılıyorum arkadaşlar. Bu ne ama? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Ee, evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni.
Tugan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyorsunuz mu onu? Şimdi bu çok yanlış anlaşıldı ya. Boynuma dolamıştı derken yılanı yani. Yılanı dolamıştı ya boy. Bu daha çok yanlış anlaşıldı. Ben nasıl anlatacağım ki derdimi? Ee, yılan getirmişti Tugan abi. Ee, bana, Kemal'e, e, Eray'a, Ali'ye, Emre'ye ayrı ayrı dolamıştı.